Adım Ümit İskender. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Suni bölümünde e, moda tasarımı bölümü öğrencisiyim. İkinci sınıftayım. Ağırlıklı olarak çizim, e, drapaj dersleri görüyoruz. Yani dikiş ve çizim üzerine görüyoruz ama sadece e, dikiş ve çizim değil, e, tarih derslerimiz de oluyor, e, istatistik dersimiz de oluyor. Mezuniyet sonrası yüksek lisans e, yüksek lisansımı tamamlamak istiyorum Amerika'da. Daha sonra da çalışmak istiyorum. Bir firma için olabilir ya da bir moda tasarımcısının designer bölümünde olabilir.
Adım Ayşe Nazlı Köse. Ben de Moda Tasarımı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Okulu bitirdikten sonra ilk olarak ben de yüksek lisansımı yurt dışında tamamlamak istiyorum. Daha sonra bir fabrikaya girdikten sonra kendi markamı yaratmak istiyorum. Diğer bölümlerde olduğu gibi hani bir şey çözüyorsunuz ya da bırakıyorsunuz gibi bir durumunuz yok. Her an yirmi dört saat bu işin içinde oluyorsunuz. Kesinlikle büyük bir sabır gerektiriyor. Yani bunu seven, gerçekten e, resme, sanata, tasarıma hakikaten ilgisi olan insanların seçmesi gereken bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Ben Çağla Toprak. İstanbul Teknik Üniversitesi Moda Tasarım öğrencisiyim. Birinci sınıftayım. Sanata kendimi daha çok yakın buluyorum. Tasarlamaya. En çok sevdiğim şey zaten tasarım yapmak. Ve bu yüzden de burayı seçtim. Moda tasarım okumaya karar verdim. Çünkü gerçekten Türkiye'nin eksiği olduğu bir bölüm burası. Ee, okulu bitirdikten sonra Amerika'da çalışma hakkımız var. Onu kullanıp işte bir süre daha orada çalıştıktan sonra işle ilgili yeteri kadar tecrübe kazandıktan sonra Türkiye'ye dönüp kendi markamı yaratmayı hedefliyorum. Yani buradan mezun olanın yani hiçbir şekilde açıkta kalacağını düşünmüyorum. Çünkü buraya gerçekten yetenekli insanlar